Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi Tuna'ya beraber yine Junior haritasını oynuyoruz. Vurarak bu sefer bir challenge koydum ortaya. Eğer kaybedersem Tuna'ya hesabımı verelim. Vereceğiz. 0 0 5'te biter 0.0. Evet. 5'te biterimizi yazdık. Hazırımız verdik. Tuna Shelly almış. Ben normalde onu dedem konuştu arkadaşlar. Yoksa Tuna'yı ben yenmiştim ilk tur. 1-0 normalde ama. Evet. Anca özelliğiyle öldürür zaten. Dedem konuşmasa zaten ben 5-0 direkt yenecektim. Belliydi. Yeneceğim. Üf dedi ya. Ha ha ha. Bu kadar kolay. Bana verdiysen golümü de atayım. Vur. Yes. Ah. Ah. Goller so. Cristiano Ronaldo Santos Rivero. Boom. Arkadaşlar 5-0 bitirelim ya. Arkadaşlar bugün de 10'a geleceğim. Mega iş sizinle açacağım. Bakalım ihtimal var mıymış karakter çıkma. Zaten sadece efsaneviler ve kroma. O ben bunları görmediydim. Hadi açalım. 67 yazdı ya. Çıkmaz. Aa, yeni bir gizemli destansı mı geldi ya? Yahu. Krom orada ne? He, yıldız gücü, tamam. Ya Tunay üzülme üzülme şey koyacağını hazır versen daha hayırlı yani. Evet, aynı şey alacağımı biliyorduk. Ben direkt arkadaşlar şöyle gideceğim ya. Tabi yine özelle öldürüyor anca. Geçen tur 1-0'da nasıl 2-1 yendik arkadaşlar. Bu turda öğrenmeye çalışalım. Evet. Yes. Yıldız gücümü böyle iyi seçerim ben. Ya.
1-1 arkadaşlar. Ben bu sefer karakter değiştirelim arkadaşlar. Ne alalım ya? O yine Shelly alırsa Nani onun haddini bildirir. Annem nerede benim ya? Düşük kupaydın annem. Neredesin oğlum? Ha, burada. Alalım Zeynep de. Zeynep 1v1 yapıyoruz videoda. Öbür video gel. Tamam, hadi hazırlığımızı verdik. Sen kusura bakma, öbür videoda gel. Şimdi Tunay falan at onu at onu der. Boşuna video uzar. Ah, Tunay bunu aldıysa en kolay maç bu. Golarso. Gu. Özelliğimizi basalım arkadaşlar. Hayır ya, alamadık. Aa, aksesuar kullanmadı. Çok iyi. Ah. Gidecek herhalde ya, atar. Evet. Attı. Neyse arkadaşlar. Ben yeneceğim bu maçı. Hesap mesaf vermek yok asla. Ya. Ya yuh ya. Ne biçim internet bu ya. Ya dede ya. Dedem bir konuştu arkadaşlar. Bütün şanssızlığım, şansım falan her şey bitti. Bir alalım ya. Ya İnternet de çok kötü şu an. Ya ne yazdın Zeynep? Tamam. Ver hazırı. Tamam, hazır ver artık Tunay. Dedem de konuştu. Çok sinirlendim ya. Evet. Aldım onu. Oy, son anda aldım.
Anneannem konuşup duruyor arkadaşlar ya. Ya öf ya. Evet, Tuna ilk golü attı. Çok bir dedem konuşuyor, bir anneannem konuşuyor. Ben nasıl yeneyim ya? Yarım saat konuşuyorlar. Ya öf. Evet, şimdi öbür turdayız. İnşallah artık yeneriz arkadaşlar. 3-1 yeniyor Tunay, 5'te bitiyordu. Bayağı bir sıkıntı. Of ya. Ya. Yeneceğim. Hesabımı falan vermeyeceğim. Ben yeneceğim. Vur. Yes. Özel basması biraz kötü oldu benim açımdan. Kaybedecektim. Üzülme, biz dostuz diyor. Kanka üzülmeyeceğim ama ben yendiğimde de sen üzülme. Ben yeneceğim de sen de üzülme. Yani yeneceğim bu maçı belli de. Ha, yendim. Evet, hemen aksesuar basmam lazım aynen. Şöyle gideyim. Bastır. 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 Bastır ve öz aksesuarını da boşalttırdık ve golümüzü attık. Tunay'ın bir aksesuar kaldı. Bu bizim maçımızdan bayağı iyi oldu. Oh. Vur ve gol. 3-3 oldu durum. Ne yazdın Zeynep? Zeynep son iki tur sonra yemek. Saat kaç şu an? 6 7'de gir. Tamam, hazır. Hazır. Tamam, hazır ver artık. Ha? Ya ben her videomda kimse hazır vermiyor. Yarım saat video oluyor ya.
Hahaha. Ben taktiği buldum arkadaşlar ya. 4-3. Lay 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 lay. 4-3 öndeyiz arkadaşlar. Yine geri dönüşler yaptık ya. Of ya gerçekten. Bu kadar da geri dönüşlü bir video görmedim ya. Ben de bu sefer ne alsam arkadaşlar? Piper alalım ya. Hep Piper'dayım, gülüyorum nedense çok garip bir şekilde. Oy, şeyle almış bir de. Çok kötü tercih Tunay. Piper aldığımı bilmiyorsun ama düşünebilirdin. Yes. Allah'ım, bu nasıl bir proluk? Allah'ım. Tunay. <laughs> Kazandım Tunay, kazandım. Kazandım. 5-3 yendim. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay.